Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sıla Beyoğlu. Bugün benimle birlikte makyaj masamı baştan aşağı tekrar temizleyeceksiniz. Aslında temizlik değil, düzenlemek daha çok. Şöyle evim hakkında çok farklı planlarım var. Ben bu eve ilk taşındığımda evi çok basic düzdüğümü fark ettim ve inanılmaz marjinal farklı fikirlerim var. Bunları en kısa zamanda hayata geçireceğim. O yüzden ilk adım makyaj masamı oturma odasından almak. Makyaj masamı oturma odasına aldığımda çok mantıklı bir fikir gibi geldi bana. Makyaj masam hemen kapının yanı olduğu için çantamı vesaire her şeyimi oraya koydum ve orası çok fazla dağıldı. O yüzden ben de buna bir çözüm bulmak istedim. Biliyorsunuz benim evim 3+1. Bir tanesi yatak odam, bir tanesi giyinme odam. Diğer odayı da çekim odası yaparız dedik. Ama o oda çekim odası için çok ufak kaldı. Ve dedik ki o zamansa ben bu odayı boş kalacağına kullanayım. Buraya da makyaj odası yapmaya karar verdim. Ama bu bir makyaj odası yaratma videosu değil. O video çok ayrı olacak çünkü o odayı çok böyle dolu dolu yapmak istiyorum. Şimdi hazırsanız makyaj masamı oturma odasından o boş odaya geçirmekle başlayalım. Bütün makyaj malzemelerimi aldım, kutulara koydum. Hepsini tek tek sizinle yerleştireceğiz. Aynı zamanda makyaj malzemelerimi yerleştirirken size de hediye kutusu hazırlayacağım. Ve bu hediye kutusunu da Instagram kanalımdan seçtiğim bir kişiye hediye edeceğim. Çok heyecanlıyım. Özellikle size hediye hazırladığım için ayrı heyecanlıyım. Makyaj masam o kadar darman çorman, karman çorman falan ki artık makyaj yapma hevesim kalmıyordu. Çünkü her yer her yerde. Böyle elimi nereye atsam farklı bir şey geliyordu. Şimdi o kadar tatlı bir makyaj masası hazırlayalım ki ben böyle o masaya oturduğumda 5 dakika içerisinde makyajım bitsin. Çünkü elimin altında olsun her şeyi istiyorum. Şimdi Melih benimle. Melih'le beraber makyaj masasını o boş odaya geçireceğiz. Boş oda şuradaki oda. Bu arada <laughs> hala bakın. Yankı yapıyor şu an burası. İnşallah yankılı kalmaz. Çünkü o odanın kapısı ben taşındığımdan beri hep ama hep kapalıydı. Hiç görmedim ben odayı. Bir de yerden ısıtma. Ben o odayı kapatsam da kapatmasam da merkezi olduğu için orası da ısınıyor. Dedim o zaman kullanayım bari yani. Kullanmadığım bir şey olmasın. Neyse ben böyle ayırdım bu arada makyaj malzemelerimi. Çünkü hepsi çok karman çormandı. Sizin için de ayrı bir kutu yapacağız bu arada tekrardan. Melih de burada. Makyaj masasını boş odaya taşımakla başlayalım.
Arkadaşlar özlediniz mi beni? Saçım niye böyle küllah gibi? Dondurma küllahı gibi üçgen. Şimdi biz bu odayı mı kullanıyoruz? Buranın yankısını çok beğendim yalnız, bir şarkı patlatırım gibi. Her zaman yaptığın gibi bana da boş ver unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et. Ben burayı çok beğendim Sıla, buradayım hep.
Aman be! O ses neydi öyle?
Bir de hızlı şarkı söyledim. Bir de bunun arabeskleri de var bilirsiniz ki. Nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana. Sevgin öyle uzaklarda, nefes alsan da yanımda.
Bu aşk fazla.
Bu aşk fazla değil sana.
Ya kurban olurum sana.
Sen söyle bir de.
Bu aşk fazla sana.
Bu aynayı buradan diğer odaya götüreceğiz.
Aşkım bunda led var. Şu an hatırladım.
Ana yere yapışıktı bir de değil mi?
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, hiç düşünmedim.
Çıkaracağız, yapacak bir şey yok artık.
Ya senin bu makyaj şeylerine sarılman anası ya aynı. Aynı anası ya. Söküyoruz ledi.
Yes, yapacak bir şey yok.
Yes bitch.
Ay, ay üstüme doğru geliyor.
Bu ledi de o kadar güzel yapıştırmıştık ki. Allah!
Aman ne oldu?
Ayna öne düşüyordu az kalsın.
Allah korusun, dikkatli ol. Bir şey söyleyeyim mi?
Yapış.
Bu yapışkanı o kadar sert ki bir kere daha yapışılır başka bir yere.
Yapışır tabii canım. İyi, ben aynayı kaldırayım o zaman.
Aşkım tek başına nasıl yapacağım?
Lan yapışmış.
Bunu yere indirelim. Bak beni dinle. Bunu yere indirelim. Bunu taşıyalım ilk.
Hı.
Ay maşallah, tek başına mı kaldıracağım? Yok geleyim dur.
Hayır canım, taşırım, bir şey yok ben bunda. Bu ayna benim değil miydi zaten?
Evet.
<laughs>
Oha lan, şaka mı? Ben bunu hatırlıyor musunuz? Taşıyamamıştım tek başıma.
Burası bomboş kalacak, ne yapacağız?
Evet işte burası için çok ayrı bir planım var. Çok. En kısa zamanda orası olacak.
Şu... Arkadaşlar şimdi bu 500 kilo olduğu için, ya 500 kilodan da fazla olabilir. Bunun bazı çekmecelerini çıkarıp öyle taşıyacağız. Bak gitmiyor.
Ama bir deneyelim mi bir?
Olur, deneyelim.
Çünkü içi boş hepsinin. Ay oradan takılır, dur, süpürgelik var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi aşkım, oh tamam geçti. Oh. Vallahi helal olsun. Aa ayağını kırdık. Burada bir şey vardı, kırıldı o. Gitti gözümün önünde. Vallahi gözümün önünde baka baka gitti.
Olmaz olmaz olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz olmaz.
İnşallah inşallah.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve Melih Yıldırım ve Sıla Beyoğlu'nu Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda da WhatsApp kanalına gidin.
Evet gidin.
Biz de gidiyoruz şu an, hadi.
Hadi. Aman aşkım aniden etme, ayağım sıkışırsa falan.
Aşkım senin bir yararın yok zaten orada. Yani bir yararın yok, çekemiyorsun da orada. Tek yaptığın şey daha çok ağırlık yapman ona.
Geç.
Geç bunları.
Günlere.
Evet şimdi kaldırıp böyle devam ki.
Ay artistik yapayım dedim de olmadı.
<laughs> Taşı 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 bakayım göreyim.
<laughs> Gerçekten yapayım dedim olmadı.
Evet.
Yok olmuyor.
Bu güç meselesi değildir. Bu her zaman bir zihin şeyidir. Mesela sen yukarı kaldırdın sadece ama yukarı kaldırıp yana çekmedin.
Evet. Herhalde be. Paşama bak sen. Bu bazen böyle bayılıyorum sana biliyor musun bu hareketlerine? Bana çok çekici geliyor bu hareketlerin bazen. Salak!
Arkadaşlar günaydın. Serkan taşıdım biliyor musun? Şimdi sadece bunu itmek kaldı.
O zaman ben çekileyim, beyler baksın yapsın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar günaydın. Arkadaşlar havuzda bir insanın Allah kulu yok biliyor musun? Bir Allah'ın kulu yok.
Boş havuz yani.
Bomboş.
Hadi gidelim yüzelim o zaman.
Şu an başka bir işimiz var.
Ya yüzmek istiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Taşımasını yapın. Ben de bunu yerleştirirken siz de gidin yüzün.
Nereye?
Buraya.
O odaya dur geliyorum. Burada orada süpürgelik var.
Ayağı kırıldı yalnız. O ayağını Melih al istersen oradan.
Buraya girebilecek mi? Girebilir.
İnşallah. Ay çok korkuyorum ben böyle olaylarda. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok dar burası. Nasıl sokacağız buraya?
Oğlum sokarız da ben burada takılı kaldım.
Nereye takılı kaldın?
Şöyle yapalım mı?
Gelemiyorum.
Bunu böyle ittirin, geri geri sokun.
Nasıl ittirelim aşkım?
Bunu dümdüz ittirin, geri geri sokun.
Aynı mantık.
Nasıl yani?
Buradan da öyle gidiyor, oradan da öyle gidecek.
Aynı yine yamuk.
Doğru aslında.
Bizim için şu an problem olan süpürgelik. Melih onu geriye doğru it.
Ben bilmiyorum, o zaman beyler yapsın.
Dinle abi.
Serkan abimiz.
Ben de o zaman manifest dansı yapayım.
Geç oraya.
Senin o yüzden Instagram ismin Serkan abiniz.
Sadece Instagram mı?
YouTube.
YouTube.
YouTube'de de aynı zamanda.
Başta sandım epey kalacağız.
Bekle.
Başa çat kapı gelin oldu.
Anam ağladı burada. Çok yoruluyorum.
Modum düzelecek.
Gazel bak.
Direkt sana kırdım nefesimi.
Ayağım sıkışması Serkan, vallahi ağlarım ha.
Durumdayım.
Birine bir zarar gelince ben çok üzülüyorum. Ağlayasım geliyor direkt.
Ben ağlama.
Açsana o kapıyı.
Hayır şimdi Michael, bunu böyle ittireceğiz ya, dümdüz çekeceğiz oraya. Aynen, şimdi dümdüz.
Bir şey diyeceğim. Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yok.
Aşkım, heh, aşkım.
Ben bunu burada beğenmedim. Eski yerine geri koyalım.
Senin ağzın.
Benim ağzına.
<laughs> Ben şaka yaptım, hadi devam edin.
Ya yerini beğenmemiş, şuraya bak ya.
Daha girmedi ki.
Biz bile evet.
Aa.
Çok güzel yankı yapıyor değil mi?
Aa.
Bu makyaj masası evin içerisinde o kadar gezdi ki bir ara yatak odasındaydı. Düşünün yani.
Bitti. Her gün oraya yerleştirmesi kaldı bir tek.
Teşekkürler.
Kardiyo yaptık resmen. Ay ne oluyor? Heh aşkım, buradan sonrası zaten kolay. Aha. Ha gayret.
Biraz daha sonra, biraz daha. Aa, osurdu.
Ne tarafa koyacağız bunu hayatım?
Ay bilmiyorum sizce?
Bence burasıdır.
Aynen bence de.
Kapı da açılmasın zaten, ne yapacak ki? Havasız havasız bırak al.
Bana kalırsa burasıdır.
Bence de.
Ama bence nedir biliyor musun? Bak biraz abarttım.
Nedir hocam?
Bir de burada priz de var, inanılmaz ortalamak değil mi?
Bak şudur.
Şöyle ortalayalım o zaman onu, tam ortada olsun.
Tamam. Yok ya.
Ya bu niye bu kadar ağır peki? Bunu niye böyle bu ağır?
Çünkü bunu ben Trendyol'dan fotoğrafını çektim ve bir marangoza yaptırdım.
He. Almadım yani.
Almadım. Marangoz benim istediğim gibi en kaliteli malzemeden yaptığı için öyle oldu.
MDF'nin bir tık üstü.
Dur bakayım kapı açılıyor mu?
Ya da MDF miydi?
<laughs>
He açılıyor tabii. Kalsın öyle.
Değil mi?
En basit olayı atlattık. Şimdi en zor kısmı Sıla yapacak. Biz havuza gireceğiz.
Ama şey ayna.
Aa ayna kaldı, dur getireyim.
Aynamı da getiririz.
Dur ben getireyim onu Melih.
Hey git getir o zaman.
<laughs> Bu nereden çıktı? Bu ayağı kırıldı dedim bakın.
Onu ayağımıza batar aşkım, onu yok et.
Yok ettim. Al.
Lan basarız üstüne bir de yamuk da.
Şaka şaka aldım.
Herkes beklesin şu an. Siz de bekleyin.
Herkes bekliyor.
Sakın kıpırdamayın.
Osuracağım mı?
Hayır lan osurması. Ya Allah bismillah Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay vallahi helal lan.
What? Ekip.
Benim ismim Serkan Onbaşı.
Senin ismin Serkan Ekipbaşı.
Helal lan. Helal lan yapansın.
Bu niye küfür gibi oldu?
Serkan... Söyleyecektim de neyse. Sizi çok seviyorum.
Güzel oldu he burada.
<laughs> Dur çekeyim biraz.
Bak aşkım neler yaptılar bak.
Aa buraya çok da yaslanmasın.
Niye?
Niye?
Priz var diye.
Priz var.
Tam zaten yayı bu böyle ya.
Diye.
İstemiyor beni, hemen elini koyuyor.
Uy yerim.
Aa, ısırdı burnumu.
Benim sabah burnum bir kap, gözlerim sulandı, ağladım.
Burnumu ısırıyor arkadaşlar şu yılan. Bak. Bakayım burnu.
Kara yüzüne
<laughs> Evet.
Bu biraz, bu gidebilir de bu gidemez sanki.
Mama kokuyor hazır.
Normal değil mi?
Çok kötü kokuyor ama.
Yemiştir. Güzel oldu ya.
Şimdi arkadaşlar size bir oda turu çek yapıyoruz. Burası çekim odasıydı bizim. Burada siyah perde vardı şurada. Ama sonra dedik ki bence burası Sıla'nın makyaj odası olması lazım. Ve bu şekilde bir oda oldu şu an. Yani şu açıyla inanılmaz derecede kombi videosu çekersin burada.
Katılıyorum. Ama kombi videosu çekeceğim yer çok daha farklı olacak. O da oturma odasında olacak.
Evet. Çok güzel bir şey tasarlattırdı ChatGPT'ye. Çünkü o bizim hayatımızı kurtaran ChatGPT.
İnanılmaz. Bu arada bu oda bence çok boş kaldı. Ben bu odaya dolap istiyorum. Ama giysi dolabı değil tabii ki de.
Şu iki yana.
Evet. Böyle makyaj malzemelerimi böyle rahat rahat koyabileceğim bir dolaba ihtiyacım var.
Aşkım bence kocaman bir kanvas alıp ya da 2-3 tane kanvas alıp buraya ikimiz, üçümüz ya da fark etmez tablo yapalım diyorum.
Çok mantıklı. Varım diyorum.
Beraber el.
Burasının videosu çok ayrı olacak çünkü buraya dediğim gibi dolaplar falan gelecek. Çünkü çok fazla eşya var ve sığmıyor.
Evet.
Bu masaya sığamıyorum. Bu masayı kaldığımda diyordum ki ben bu masayı nasıl dolduracağım.
Evet, şu anda evin her yerinde şey var, ürün var.
Hatırlıyor musun? Gerçekten. Şimdi ben sizi havuza yollayayım. Asıl yere başlayalım bence.
Şimdi sen bir saat yerleştireceksin değil mi?
Ne yapacak?
Onlara da şeyleri ver.
Hediyeleri.
Hediyeleri de ver onlara.
Onlara hediyelerim ayrı.
Ver. Rujları mujları ver.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, Melihleri uğurladım ve geldim.
Ay!
Arkada görmüş olduğunuz kutu kutu makyaj malzemelerini şimdi birlikte hazırlayacağız. Ama öncesinde ben şurayı bir hızlandırmalı bir şekilde silmem lazım. Çünkü pis yani. Hemen yerleştirmeye geçmek istiyorum çünkü. Bu arada Temu'dan aldığım soğutucu rüzgarlı fonu da şöyle açacağım. Şöyle gelsin bana serinlik versin. Çünkü içeride robot süpürge çalıştı. Onun sesi gelmesin diye de kapıyı kapattım. Ve hala bir yankı var. Yankı olmasını sevemedim şu an. Neyse, temizleyelim mi? Şimdi ilk malzeme olarak Melih'in bana hediye ettiği bu küçük çöp kovasını koyuyorum. Bir de makyaj fırçalarım ama bu makyaj fırçalarımın hepsi çok pis. Hepsini tek tek temizlemem gerekiyor. Makyaj aynam olmazsa olmazı. Bunu da silmem lazım. Bir tane kutuyu boşaltalım ki size bir kutu hazırlayabileyim. Burada benim yeni gelenler ve henüz deneyimeye fırsat bulamadığım ama kullandığım da ürünler var. Şimdi bunları buraya tek tek yerleştirmeye başlayacağım. Öncelikle fondötenim Super Stay. Fondöten önemli. Buraya koyuyorum. Fondöten pufum da önemli arkadaşlar. Bu da Hola'dan geldi. Bunu da böyle koyuyorum. Hola'dan da iki tane fondötenimiz var. Bir tanesini ben deneyimlemek istiyorum. Henüz kullanmadım. Bir tanesi de size gidiyor. Kendi tonumu alıyorum ve size gidiyor. Geçen Babe Skin'den de çok tatlı bir PR paketi gelmişti. Oradan da bunun bir tanesi var. Kırmızıyı ben aldım. Bir tane de şu kahverengini alıyorum. Bu ikisi de size gidiyor. Yves Rocher'den sık kullandığım bir pudra. Bu bende kalıyor. Hola'nın bu transparan pudrası. Bu da bende kalıyor. Çünkü bunu deneyimlemek istiyorum. Bu Skin Essential'dan bir BB krem. Bunu da benim tonum. Ben bunu açtım, kullandım. The Press Solution'dan da renkli güneş kremim. Ama bu benim tuvalet bakımıma gidecek. Tuvalette işte sabahları yaptığım bakım köşem var. Oraya gidecek. Bunu kullanıyordum ama yazın esmerleştim. Artık buna geçtim. Ton farkım var. Kışın yine buna geçeceğim. Bunu ayırıyorum. Şunu da bir silelim.
L'Oreal renkli güneş kremi, bunu da koyuyorum. Renkli güneş kremi kullanmak istediğim günlerde, böyle herhangi bir makyaj yapmak istemediğimde falan bunlardan kullanacağım. Tabi bu burada kalsın. Beaulis'ten biliyorsunuz benim aşkım, canım, ciğerim. Pembe transparan pudrası, bunu da koyuyorum. NYX'in en sevdiğim kapatıcısı. Bir tanesini bitirdim. Bir tanesi de aynı ton. Yedekte tutuyorum. Çünkü aniden kapatıcısız kalmak istemem. Kaşlarım da buraya gidiyor. Şöyle bir sürü kalemim var. Ben bu kalemleri şöyle koyuyorum. Bu kalemliğim benim aslında. Perlock kaş jelim. Maybelline bazım. NYX'in bu yapışkanlı bazı. Bu arada bu NYX'in bu yapışkanlı bazını çok beğeniyorum. Bunu henüz deneyimleme fırsatım olmadı. Aslında bir kere denedim de o gün fondöten sürmedim. Net bir şey söyleyemeyeceğim ama en kısa sürede de bunu deneyimleyeceğim. Benden uzak mı kaldınız siz? <laughs> Bu NYX'in sabitleyicisi çok güzel sabitliyor. Kesinlikle tavsiyemdir. Tarte'ın kapatıcısı benim için çok açık bir ton. Hatta makyaj çantamda falan bayağı akmış da. Bunu koyuyorum. Kışın kullanacağım. Beauty Blender'ım. Bunu yıkamam lazım <laughs> artık. Diğer Beauty Blender'ım. Maskara Kiko'nun kahverengi maskarası seviyorum. Armani kesinlikle bitmeye yaklaştı ve tekrar alacağım bundan. Maybelline kahverengi maskara çok güzel. Maybelline'de Bubble maskarası. En sık kullandığım maskaralar yani benim bunlar. O gün elim neye gidiyorsa onu kullanıyorum. NYX'in bu stick kapatıcısını ben genellikle burnuma falan kontur yapacaksam o gün böyle bir kendimi böyle bir çirkin, meymenetsiz hissettiysem bunu kullanıyorum. <laughs> Burun kontürü yapıyorum yani. NYX'in bu Lip Ivy. Glosslarımı da şu köşeye koyuyorum. NYX'in kaş jeli. Bunu da kullanıyorum. Diyorum kontürü. Benim makyaj malzemelerim aslında hiç pis değildir. Çok fazla işte tatildir vesaire çok çıktık ya, ondan kaynaklı makyaj malzemelerim çok pislendi. O yüzden hepsini tek tek silmek istiyorum. NYX Buttermint aldık fakat ben bunun şu rengini daha çok beğeniyorum. 02. Bu 02 rengini çok beğeniyorum ama bunu da çok sık kullanıyorum. Bunlar da allık kısmına. Altına da NYX'in bronzerını sürmeye bayılıyorum. Çok tatlı böyle bir yanık efekti veriyor. Kesinlikle tavsiyemdir. Pala'dan da böyle minik bir pudra pufu gelmişti. Bunu da artık kullanacağım. Şöyle kenara koyayım, sonra devam <laughs> edelim. Fat Oil. Bunu ben kullandım mı? Bakmam lazım. Ben bunu kullanmışım. Kullandığım için size gönderemiyorum. Buna bayılıyorum. Buna kesinlikle bayılıyorum. Bu Maybelline'in Teddy Tint'i kaç numarası? 55 numarası. Çok güzel. Bunu alın ve bana teşekkür edin. Çok kalıcı bir tint. Bir de bunun 30 numara kırmızı rengi var. Çok doğal gösteriyor. Ben bunlarla bazen 11'e falan yapıyorum dudaklarıma. Maybelline Super Stay zaten bunu biliyorsunuz artık. Ben bunu da yemişim bu arada. Şu an dudağımda da bu var. Çok uzun zamandır da sürmüyordum. Son zamanlarda tekrar sürmeye başladım. Bilirsiniz hani böyle olur ya, bazen bir ruju çok uzun süre sürmezsiniz, sonra sürünce aa ne kadar güzel bir rujmuş dersiniz. Yeser'in lip oil'leri. NYX'in bu Fat Cheek'lerini denemek için açtım galiba. Bunu açmamışım. Bu size gidiyor. Bunu açmışım. Yani açık kullandığım için vermek istemiyorum. NYX'in Cheeks allıklarına bayıldım ve bu renkleri kullandığım için size gönderemiyorum maalesef. Allıkları koyayım bunları.
Dior kapatıcım. Zaten hala bitmedi bu arada. Önceki videodakiyle aynı yani. Bir şey soracağım. Bu Maybelline bir garip olmuş. Oksitlenmiş. O yüzden bu çöpe gidiyor. Uzun zamandır kullanmıyordum ama normal. Bu Benefit'ten Twinkle Beach allığını almıştım highlighter ile birlikte. Tatlı bir allık. Ama böyle her zaman elim gitmiyor. NYX'in bu Buttermelt allıklarına daha çok gidiyor ama illaki gideceği bir gün vardır. Ya var ya. Ya ben bunu niye çöpe atamıyorum ya? Atmayacağım. Yine o kadar para verdim. Belki bir işe yarar falan. Atmayacağım. Yine atmayacağım ama kullanmadığım ürünlere gidiyor. Çok sinir bozucu aslında bu. Maybelline'in bu Lumi Blush'ları hepsini karıştırıp karıştırıp kullanıyorum. Böyle karışımlı allıkları ben daha çok seviyorum. Sky High Mürdüm Bordo bir maskara. L'Oreal'den de bir gloss'umuz var. Plump Edition'mış. Hola'nın mor allığı. Bunu çok deneyimlemek istiyorum. Bunu deneyeceğim. Denemek için kenara ayırdım. Deneyeceğim yalnız. Bunları açmışım ben. Bunların tonları çok yakın. Farklı bir ton mu? Ha, bir tanesi mat, bir tanesi parlak. O yüzden. NYX'in bu Fat Oil'lerine bayılıyorum ve bir tanesini bitirmiştim. Yani bir ürünü kolay kolay bitirdiğimi de görmem. Çok güzel bir ürün. Biolis'ten bir paket gelmişti. Biolis'ten şöyle Fake It. Eskiden kullandığım maskara ve ben bunu tekrar kullanmak istiyorum. Çok güzel bir maskara. O yüzden bunu da gönderemiyorum size. L'Oreal'den tekrar bir glossumuz varmış. Estee Lauder'dan da bir tane tester makyaj bazı vermişlerdi. Bunu hala kullanamadım. Kullandım da çok kullanamadım diye hatırlıyorum. Ben kullanmıyorum lan makyaj ürünlerimi. Şu an onu <laughs> fark ettim. Kullan! Daha böyle bir değişiklik olsun. Şimdi makyaj odam var ya, artık bence psikolojik olarak da her gün böyle farklı makyaj yaparım gibi hissediyorum. Bu Fat Oil'i de açmışım arkadaşlar. Kullanmışım da. Kullanmasam gerçekten size vermek istiyorum. Ayıp olur yani size kullandığım bir ürünü versem. Öyle düşünüyorum ben. Süpürge süpürmeyi bitirdi. Ben de kapıyı açayım da klimanın soğuğu gelsin içeri. Oh gerçekten. Tamam et canım. Ay burası bu kadar düzenli ya. Çok mutlu oldum şu an. Düzenli görmek çok istiyordum. Şöyle bir güneş kremi vardı bende. Ben buna geçen videoda da anlatmışımdır muhtemelen ama yanlışlıkla bir para vermiştim ben buna. Bu kadar geleceğini tahmin etmemiştim. 30 FPS şu an 30 FPS kullanamıyorum ama kışın kullanacağım onu. YS'nin yine bir lip oil'i. Bu niye buraya geldi? Sky High maskara yine. Sky High'a bayılıyorum bu arada. MAC'in bu skin tinti çok güzel. Bana PR gelmişti ama bittiğinde tekrar gidip kendi paramla alırım. Çok güzel bir parıltı. Çok doğal, sağlıklı bir görüntü veriyor cilde. The Balm'ın bu sincere rengine olan hayranlığımı biliyorsunuzdur. Sen neden buraya geldin? <laughs> Korkutuyorsun beni. Gecenin yarısı bir anda şarj etmeye başlıyor kendini tekrar. Çok korkutuyorsun beni. Çık buradan Katya. Tamam git. Temizliğini yaptın, dinlen biraz. Fat Oil'den. Bunu da açmışım. Niye açtım ki hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar bu benim emektarım ya. Biolis 104 karamel ama ben bunu buldum. Ve bunu atıyorum artık. Çok gerçekten yılların, bakar mısınız şuna? Atıyorum. Yenisini aldığım için attım bu arada. Yine bir Beauty Blender'ımız ve kutumuz boşaldı. Bu kutuya artık size vereceğim ürünleri koyuyorum. Bunlar benim her gün sık sık kullandığım ürünlerdi.
Şimdi asıl yere geliyoruz. Böyle çok ağır bir kutumuz var. Buradan yavaş yavaş yerleştire yerleştire gidelim. Bunu şu an sık sık kullandığım bir ürün değil. O yüzden en alt çekmeceye koyacağım. Nemlendirici. Superstay'den iki tane fondötenimiz var. Bunlar da hiç açılmamış. Arkalarını görüyorsunuz. Bunlar size gidiyor. Burada benim takı tokalarım var. Bir de eski evim çok gürültülüydü. Kulak tıkacı falan almıştım. Bunlar da böyle gidiyor takı tokalar. Tacı hatırlayan var mı? Doğum günümde takmıştım. Çok böyle bilmiyorum. Doğum günümü özledim anlık. Ay bu da eski telefon kabım. Ne düştü öyle? Ayna düştü. Kırıldım deme. Oh kırılmamış. Aklım çıktı yahu. Şöyle bir kucağıma aldım. Diğer üst çekmecesine de kullanmadıklarımı koyacağım. Rare. Nasıl kokunuyor bunlar ya? O kadar bir de İngilizce çalışıyorum biliyor musunuz? Telaffuzum sıfır ama. Selena Gomez'in markası. Highlighter'ından ne kadar nefret dediğimi bence artık biliyorsunuz. Şu iki ürün. Şu iki ürün beni hiç mutlu etmeyen ürünlerden. NYX'in böyle bir transparan pudrası vardı. Arada bunu da kullanıyorum bu arada. Koyayım ben böyle. Bu NYX'in Glaze'inden veriyorum size. Bu çok güzel, kesinlikle deneyimlemeniz gereken bir tint. Hailey Bieber'ın Raw Hot allığı. Ama ben çok beğendiğim söylenemez. O yüzden bu da gidiyor kullanmadıklarıma. Böyle ben eskiden lip kombosu yapıyordum. Bu da böyle bir gitsin şöyle. Şöyle kenara bırakayım, sonra devam ederim. Raw Hot ben bunu kullanırım ya. Kalsın. Size çok fondöten verdim. O yüzden Beaulis'in bu fondötenini vermiyorum. Beaulis'in allığını verebilirim ama. Burada vermiyorum dememin sebebi başka bir paket hazırlarsam o pakete koyarım gibi düşündüm. Beaulis'ten de eskiden çok kullanırdım Zipit. Zipit rujundan veriyorum. Kaş jeli veriyorum sizlere. Curl It. Aa bu Curl It. Bak işte benim dedim ben kullanıyordum diye. Benim eski maskaram arkadaşlar. Ve ben bunu tekrar kullanacağım. Bunu direkt kullandıklarımı atıyorum. Eskiden kullandığım, eskiden sevdiğim adam der gibi. Makyaj bazım. Şöyle bir stick highlighter veriyorum sizlere. Rare Beauty allık veriyorum. Kim sizde kullanmadığım en çok ne verebilirim falan diye bakıyorum şu an hala. Yani çok Beaulis'te vermek istemiyorum size. Biraz daha iyi markalar vermek istiyorum size ama şu an kapalı kutuda olanlar, bir tane daha ruj atıyorum bu arada Beaulis'ten. Aslında vermek istediğim çok şey var. Mesela bir tane far paleti. Tamam, bu far paletini de atalım. Evet. Daha güzel markalar da gelecek. Beklemede kalın. <laughs> Bu arada neden ben böyle diken üstünde hediye veriyorum onu da anlatayım. Bir gün bir kız bir video çekmiş. Demiş ki bu influencerlar kardeş payı yapıyor ama size en kötü ürünleri veriyor demiş. Arkadaşlar ben hayatımda ilk kez bir PR paketi açılış videosu çektim. İlk kez bakın gerçekten. Burada parıltılı bir maskara size gidiyor. İçimden geldi, çekmek istedim ve kardeş payı yapacağımı söyledim. Videoda size herhangi bir ürün veriyorum demedim. Sadece kardeş payı yapacağız. Bunu sonradan vereceğim size dedim. Çünkü ben size Instagram kanalımdan şöyle soruyorum. Diyorum ki bir ihtiyacınız var mı? Ben özellikle gideyim onu alayım kafasında yapıyorum. Yani sadece o PR paketleri değil aslında benim amacım.
Ama çok yanlış anlaşıldım. Sky High maskara gidiyor size arkadaşlar. Açılmamış. Çok sık böyle işte hediyeleşme falan yapan birisi değilim. Sadece çok heves ettim. Siz bana çok değer veriyorsunuz. Ben size çok değer veriyorum. Ve size elimden geldiğince bir yararım dokunsun istedim. O videodan sonra herkes böyle kötü kötü yorum yapmaya başlayınca ben kendimi çok kötü hissettim. Çok hiç sevmediğim, hiç hoşlanmadığım şeyler bunlar. Çünkü benim size olan sevgim bir PR paketi değil. Ben size bayram oluyor, ben size harçlıkla gönderiyorum. Yani elimden geldiğince destek oluyorum. Bu konuda bence hakkım yenildiğini düşünüyorum. Rohot'un bu gloss'unu şöyle koyuyorum. Bak moralim bozuldu şimdi konuştuğum için. <laughs> Kullanmam ama elimin altında olsun dediğim ürünler tek bir çekmeceye sığdı. Bu da kirpik kıvırcımın lastiği. Ben bir tanesini değiştireyim artık, zaten bunu aldığımdan beri kullanıyorum. Bir kere ben kirpiklerimi kirpik kıvırcısıyla kesmiştim. O yüzden daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Siz de dikkatli olun. Lastik olduğu için zamanla aşınabiliyor ve içine doğru göçüyor. Böyle kirpiğinizi bir kıvırdığınızda jilet gibi kesiyor yani. Korkunç bir durum. Evet, bu kutumuz da bitti. Şimdi buraya far paletlerimi koyacağım. Şöyle bir glitter'ım var. Bunu kullanırım dedim geçen videoda da ama hala kullanamadım. Revolution far paletim. Şunları, hatta şunlar zaten direkt bir kutudaydı. Hiç ellemedim ben bunları. Burada genel far paletlerim var. Evet, hiç ellememem daha iyi <laughs> olmuş. Böyle olduğu gibi. Hola'dan pudralarımız var. Bunlardan vermek istiyorum. Ayra'nın markası biliyorsunuz. Mor pudrasını merak ediyorsanızdır diye koyuyorum. Bir de normal renkteki pudrasından ekliyorum. Makyaj aynam. Normalde ben bunu kaş almak için kullanıyorum. Ama şarjı var mı emin değilim. Nereden aldım hatırlamıyorum da. Şöyle bir popitim var. Herhangi bir video çekmek istediğimde buraya yapıştırıyorum ve o videoyu çekiyorum. Sakız. Mesela sakız burada ne işi var? Ben bunu kapıya koyacağım çünkü Melih'in midesi çok sık bulandığı için ona ihtiyacı var. Bunu bu arada açmadım. Bunun kapağı açık geldi bana arkadaşlar. Şu an açıp bakıyorum sizinle. Hiç kullanmadım da. Hiç yanağıma falan hiçbir yerime değmedi. Bu Rival'in allığından da atıyorum size. Geldik en sevdiğim yere. Gloss. Siz de çok seviyorsunuz biliyorum. Aa bak, NYX'in şeyinden bir tane açmadığım varmış. Atıyorum hemen size. Bir tane daha varmış. Hemen atıyorum size. <laughs> Golden Rose Sweet Kiss Lip Oil'leri. Ben bununla ilgili bir... Ay bunun ışığı açık kalmış kız. Niye uyarmıyorsunuz? <laughs> Ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Sadece video için açtım bunları. Bir kere sürdüm. Ama bunları yine size göndermeye içim el vermiyor. O yüzden bunları gönderemiyorum maalesef. Avon'un da aslında çok beğendiğim, severek kullandığım rujlarından var. Ama bunlar da işbirliği için geldi bana ve bunların hepsini de videoda denemek zorunda olduğum için açmıştım. O yüzden bunları da size veremiyorum. Bu neymiş? Bu ne be? Ha, şey kulak şeyi temizleyici. Kulak şey temizleyici ne? Ne? <laughs> Benim kelime hazinem sıfır, fark ettiniz mi? Kitap da okuyorum aslında. Neden böyle oluyor bilmiyorum. AirPod kulaklığı temizleme aleti. Bunu kaldırayım ben buradan, çıkartayım. Hola'dan da pembe bir allık kendime bırakıyorum. Çünkü arada kullanıyorum. Allık yalnız. Ay neden böyle oldum ben şu an? Pudra arkadaşlar. Hola'dan da bir tane de transparan pudra. Yves Rocher'den de şöyle bir pudram var. Skin Essential'dan ben bunu açmış mıyım? Bakayım, bunun kapağı şeydi. Evet, açmıştım ama benim rengim değildi. Ben açık bir rengini almıştım. Ama size verdim galiba Skin Essential, değil mi? Ben diğer pakete mi ekledim onu? Ya da diğer kutuda olabilir.
Hola'nın glossları zaten çok güzel glossları var. Şöyle glossları zaten bir kutuya koymuşum ben glosslarımı falan. Bunlar burada kalsın. Hatırlıyor musunuz bir ara benim kulağım tıkanmıştı da <laughs> duymuyordum. Bir hafta falan duymamıştım. Gliserin diye bir eczane ürünü vardı. Ama bu burada kalmasın. Eczane ürünlerimi topladım. Başka bir yer var benim. Şimdi diğer kutuya geçiyoruz. Bu arada ben LC Waikiki Home'dan kahve fincan takımı aldım ve çok tatlı bir kutu. Çok beğeniyorum. Ben bu kutuyu kullanmak istiyorum ama nasıl kullanacağım bilmiyorum. Sadece kapağını beğeniyorum bu arada. Bakalım burada neler varmış. Pamuklarım var. Bu arada bu pamuklar da banyoya gitsin. Çünkü makyajımı da artık banyoda temizlemeye başladım. Size şöyle ufak bir Maybelline makyaj çantası bırakıyorum. El kremlerim. Ay bunlar için bir çekmece, bakım ürünlerim için ayrı bir çekmece. En üst çekmeceye mesela koyayım bunları ben. El kremlerimi. Şöyle kolajen maskem vardı. Kore maskesi. Böyle hani 2-3 saatte eriyen maskeler oluyor onlardan. Kaşlarımı açmak için boyalar. <laughs> Eğer kaşlarımı nasıl açtım merak ediyorsanız da yorumlara yazın. Ayrı bir Reels videosu çekerim bunun için. Ay, ay tutamadım. Yine bir boya. Sıkılaştırıcı vücut sütü. Yes, C vitaminli. Bunu da buraya koyuyorum. Vücudumu nemlendirmeye takıntılı bir insanım. Vaselin'in Glutathione. Hya. Nasıl okunuyor be? Yine Vaselin'den de kakao ışıltılı bir nemlendirici. Minik de bir ıslak mendilim var. Onu da ilk çekmeceye koyuyorum. Herhangi eyelinerım, işte fondötenim falan bulaşırsa diye. Ya bu bana PR geldi ama ben bunu o kadar çok seviyorum ki çok güzel nemlendiriyor. Güneş sonrası sprey aslında bu. Rahatlatma etkisi var ama nemlendirme etkisi de var. Ve hemen sıkıyorum ve kuruyor orada. Isana'dan da bir asetonsuz oje çıkartıcı. Biliyorsunuz ben protez tırnak kullanıyorum. O yüzden bu da size gidiyor. Bunu ben almıştım. Kışın kullanıyordum. Vücut losyonu gibi bir şey. Buraya da işte kaşlarımı aldım. Bu arada artık kaşlarımı kendim almaya başladım. Tırnak makasıdır, cımbızdır, makastır falan. Bu da benim aletim biliyorsunuz. TikTok'ta videosunu görmüşsünüzdür. Bu da ip, kaş ipi. Her şeyi yerleştirdiğimi düşünüyorum şu anlık. Benim bakım ürünlerimden de size vermek istiyorum. Yani benim dediğim de PR gelenlerden. Öncelikle Dermakil'in bu gül suyu sıkılaştırıcı toniğini ekliyorum. Dalin'den çok istemişsiniz. Yorumlarda gördüm. Bu duş jelinden de ekliyorum. Dermakil ton eşitleyici pembe güneş kreminden koyuyorum ve bunu stick güneş kreminden koyuyorum. The Campbell diye bir marka var. Yeni bir marka ve ben çok beğeniyorum. Yüz yıkama jelini, göz serumunu, işte nemlendirici serumunu falan kullanıyorum. Ben de hiç sivilce vesaire hiçbir şey yapmadı. Bunun da güneş kremini size hediye etmek istiyorum. Deneyimlerinizi de lütfen benimle paylaşın istiyorum. Skin Essential'dan da iki tane BB krem veriyorum sizlere. 50 FPS. Bunlar da size gidiyor. Dollface yani Arya'nın markasından da bronzlaştırıcı yağ koyuyorum. Bunların hepsi pakette, hiçbirisi kullanılmamış. Ve kutu bence ağzına kadar doldu şu an. Umarım kutuyu da beğenmişsinizdir. Umarım videoyu da ayrı beğenmişsinizdir. Ve bu kutuyu neden Instagram kanalımdan vereceğim de açıklayayım. Şimdi bu yorumlarda sizin kişisel adreslerinizi almamız biraz zor. Çünkü oraya zaten yoruma yazamazsınız ve YouTube'dan herhangi bir DM, iletişim vesaire olmuyor maalesef. Ama o yüzden ben Instagram'dan daha kolay erişebileceğimi düşünüyorum sizlere. Instagram kanalımda buralarda bir yerlerde yazıyor. Instagram kanalımda sizinle bu kutuyu paylaşacağım. Video konusunda biraz canım sıkıldı. Aslında ben bunu sürekli her hafta yapmak istiyordum ben bunu. Ama canım sıkıldığı için şimdilik Yapmayacağım ama o kanaldan da gizli saklı belki bir hediyeleşme vesaire olabilir. Çok böyle herkese duyurmadan yapabiliriz diye düşünüyorum. Bayağı karnım acıktı şu an benim ama yapacak daha çok iş var. Bu makyaj fırçalarımı yıkayacağım. Ama makyaj masam çok güzel oldu bence. Yani en azından şu çekmeceyi çektiğimde istediğim her ürüne kolaylıkla ulaşabiliyorum ve benim istediğim şey de buydu. Bu kutuda inşallah hak eden birisine gider. Çünkü ben hak eden birisine gitmesi taraftarıyım. İnşallah kalbi güzel birisine çıkar. Evet arkadaşlar, benim makyaj masamı düzenlediğim videom bu şekildeydi. Bu odaya daha çok güzel şeyler yapacağız. Buraya lambaderler gelecek, tablolar gelecek, halılar gelecek. Çok daha farklı şeyler yapacağız ama şu an değil. Önceliğim benim oturma odam. En kısa zamanda da oturma odamı yenilediğim bir video göreceksiniz. Çok güzel bir planım var. Keşke sizinle hemen böyle paylaşabilsem ama o zaman görün, sürprizi kaçmasın istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, benimle kalın. Öpüyorum kocaman. Bay bay.